Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mürdüm eriği reçeli yapacağım. 2 kilogram eriğim var. 2 kilogram eriğe 1,5 kilogram toz şeker kullanacağız. 1,5 kilogram toz şekere de 3 çay bardağı su ilave edeceğim. Ve ben bunu şerbet gibi, şeker şerbeti gibi pişireceğim. Onlar şeker şerbeti gibi pişerken ben de bu arada eriklerimi doğrayacağım. Şerbetim ocakta kaynarken ben de bu şekilde eriklerimi doğruyorum. Ben eriklerimi dörde böleceğim. Ve bu şekilde doğramaya devam edeceğim. Ben eriklerimi bu şekilde doğradım, dörde böldüm. Burada da şerbetimiz kaynıyor. Şimdi şerbetimizin içerisine eriklerimizi ilave edeceğim. Evet, şu şekilde eriklerimizi ilave ettim. Çok karıştırmayacağız dağılmaması için. Böyle yayvan bir tencere kullanırsanız daha da rahat edersiniz. Reçelimiz bu şekilde orta harlı ateşte kaynamaya başladı. Yavaş yavaş kıvam alacak. Üzerinde bu şekilde köpükleri alıyoruz, kefleri alıyoruz. Çok da erikleri örselemek, dağıtmak istemiyorum. Onun için yavaş yavaş alıyorum. Evet, reçelimiz bu şekilde kıvam almaya ve kaynamaya devam ediyor. Ve reçelimizin kıvamı, rengi gayet iyi oldu. Eriklerimiz de gayet şu an diri durumda. Altını kapatmadan önce içerisine şu şekilde limon tuzu ilave edeceğim.
Bir fiske kadar şu şekilde tuz ilave edeceğim. Karıştırıp altını kapatacağım. Kapatmadan hemen önce de bir çay kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Bu da daha parlak, daha güzel olmasını sağlıyor. Ve benim reçellerim bu şekilde hazır. Ben sıcak sıcak kavanozladım. Kıvamı bu şekilde. Henüz daha sıcak, tam da koyulaşmadı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.